bin dokuz yüz doksan üçte İsviçre Winterthur'da ilk hizmetini veren C D Royal Döner, Avrupa'ya göç eden Türkler tarafından Avrupa'ya yayılan geleneksel Türk yemeği olan döner bilincini kalitesi ve lezzetiyle harmanlayarak İsviçrelilerin günlük hayatının bir parçası haline getirmiştir. Royal Döner'in yiyecek sektörüne girmesinin ardından kısa bir sürede neredeyse piyasanın tamamına hitap edecek büyüklüğe erişmesi, kalite ve hizmet anlayışından ödün vermemiş olmasıyla gerçekleşmiştir. Müşteri memnuniyetini en üst düzeyde tutmayı hedefleyen ve bu çizgi üzerinde yürüyen Royal Döner, küçük bir alanda başladığı hayatına bugün bu lezzeti ve hizmeti iki bin iki yüz metrekare kapalı alanda üretip İsviçre'nin en uzak köşesine dahi götürerek piyasanın yüzde yetmişine hakim olmayı başarmıştır. Müşterisine sunduğu kalite, hijyen ve lezzetiyle Royal Döner, son üç senedir hızla büyüyen yiyecek sektörünün asıl oyuncusudur. Sektör içindeki yerini sağlamlaştıran Royal Döner, eşsiz lezzetini, yükselen cirosu ve her yıl artan müşteri sayısıyla birçok yere yaymak istemektedir. Kendisine tedarikte bulunan birçok ana firmanın da üretiminin aynı kalitede olmasını şart koşan Royal Döner, doğrudan son müşteriye ulaşmaktadır ve bugün gelinen noktada kendisinden onlarca yıl önce sektöre giren rakiplerine rağmen lider konumda olup günlük on iki ton döner üretim kapasitesiyle hizmet vermektedir.
Queremos construir una vida mejor para nuestro pueblo.
Royal Döner'in sırrı aynı zamanda hizmetini çeşitlendirmesinde ve kendisinden güvenle alışveriş yapan firmalara onların istekleri doğrultusunda cevap vermesindedir. Yabancı bir işletmeci olarak sektöre adım atan Royal Döner, alışılageldiği gibi hizmetini sadece dönerin lezzetini bilenlere değil, bu tattan uzak olan tüm insanlara sunmaktadır. Hizmet anlayışı artık Royal Döner'i lezzetini uluslararası alanda yaymaya yönlendirmektedir. Çağrı merkezini Almanca, İngilizce, İtalyanca, Fransızca gibi farklı dillerde arayan müşterileri memnun eden cevap, lezzet, hijyen ve kalitedir. Standartların yüksek ve rekabetin zorlayıcı olduğu bir piyasada bulunan ve zamanla kemikleşmiş yüksek sağlık kurallarını günlük bir davranış haline getiren Royal Döner, yatırımlarını hizmet kalitesine yapmış ve İsviçreli müşterilerinin güvenini kazanmıştır. Ayrıca uluslararası standart ölçütü olan I S O dokuz bin bir iki bin kalite belgesini alarak başarısını tasdiklemiştir. Bunun yanı sıra her yıl Bureau Veritas denetim şirketiyle yaptıkları araştırma sonuçları da Royal Döner'in kaliteli hizmet anlayışının bir diğer belgesidir. Şüphesiz Royal Döner'in bu denli büyümesi ve piyasanın büyük bir kısmına tek başına hakim olmasında onlarca çalışanın da rolü bulunmaktadır. Kurulan aile ortamı içinde üretimin bilinçli çalışanlarca standartlara uygun olarak gerçekleştirilmesi sağlanmaktadır.
Üretimin başladığı yerden teslim edildiği yere kadar kalite anlayışından taviz vermeyen Royal Döner, hizmetini büyük bir ulaşım ağı kurarak İsviçre'nin her yerine yaymakta ve Royal Döner markası İsviçre halkı için güveni temsil etmektedir. Uzun bir süredir sektörde söz sahibi olan Royal Döner, büyük bir işletmede olması gereken tüm vasıflara sahip olmasının yanında bunun getirdiği sorumluluğu da bünyesinde taşımakta ve hazırladığı sosyal nitelikli projelerle gündemi oluşturmaktadır. Bunun bir örneği Royal Döner'in sponsorluğunda düzenlenen ve göçmenleri konu edinen fotoğraf sergisidir. Kendisi de göçmenlerce kurulmuş olan Royal Döner için bu sergi çok büyük bir anlam taşır ve şu anda New York'ta sergilenmektedir. Bugün artık İsviçre'nin günlük yaşamının bir parçası olan Royal Döner, müşterinin ona duyduğu güveni her zaman ön planda tuttuğu kalite anlayışıyla kazanmış, devamlılık için gerekli olan özveriyi ve bu kaliteye uygun olan hijyeni yüksek standartlarda tutarak başarmıştır. Küçük bir noktadan başladığı hayatını uluslararası olma yolunda yönlendiren Royal Döner, artık tüm Avrupa'da bu lezzet ve kaliteyi hedeflemekte ve bunu da şimdiye kadar sürdürdüğü kalite anlayışıyla başaracağına inanmaktadır.